Profilo derin dondurucu hayatınızı nasıl kolaylaştırır? Dikey formatıyla evinizde kendine kolayca yer bulur. Ayrıca içerisindeki raflara yiyeceklerinizi düzenli bir şekilde yerleştirebilir ve aradığınızı kolayca bulabilirsiniz. Derin dondurucunuz 24 saat çalışır. Enerji sınıfı A2 artı olmazsa faturalarınız biraz kabarır.
Neyse ki Profilo derin dondurucular A2 artı enerji sınıfında. Yani A artı enerji sınıfından bile tam %20 daha tasarruflu. Süper dondurma özelliği dondurucuya yeni koyduğunuz yiyecekleri hızlıca soğutarak onları güvenle saklar.
Big Box çekmecesiyle kalabalık sofraların gözdesi olmak için bekleyen büyük gıdalarınızı kolayca saklayabilir, eşsiz tariflerinizle misafirlerinizi kendinize hayran bırakabilirsiniz.
Elektronik sıcaklık kontrolüyle dondurucunuzun sıcaklığını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Eyvah! Elektrik kesildi. Derin dondurucudaki tüm yiyeceklerim bozulacak diye endişelenmeyin.
Çünkü elektrik kesintisi durumlarında Profilo derin dondurucunuz kapağı açılmadığı takdirde 25 saate kadar gıdalarınızı güvenle saklar.
İşte tüm bu özelliklerle Profilo ile hayat çok daha kolay. Çünkü Profilo ile zamanınız ev işlerine değil, sevdiklerinize kalır.